Biraz hızlanıp orta şeride geçebilirsin. Yani ışıklara yaklaştık ya. Rahat geçiş yapmak için. Şunlara takılmamak için. Gördün değil mi?
Hı hı. Aynen.
Burada yine orta müsait mi? Evet. Bunu alıştırmaya çalış kendini. Yani riske girmeden tabii. Solda kalırsak çünkü hani düz gitmeyi düşünüyoruz ya. Solda kalırsak sola dönecekler yavaş olduğu için orada mahsur kalırız.
Hı hı.
Geçişimiz zor olur.
Evet, burada.
Evet.
Gördüm.